Merhabalar, ben Doçent Doktor Bedri Caner Kaya, kardiyoloji uzmanıyım. Kalp krizi, koroner kalp damarları dediğimiz koroner arterlerdeki kolesterol yüklü plaklarla birlikte oluşan daralmalar sonrası, bu daralmalarla birlikte ani yırtılan plaklarla bu kolesterol yüklü hücrelerin aniden kalp damarları içinde gezmesiyle ve üzerine damarlarımız içindeki pıhtılaşmayı sağlayan faktörleri üzerine binmesiyle oluşan bir durum ve bu damarın kayıcı bir şekilde meydana gelmesi sonrası kayıcılığın damarlardaki krize sebep olması diyebiliriz. Bunun başlıca tedavisi şu an için dünyada ve ülkemizde de acil bir koroner anjiyografiye, acilen stentleme, balon yöntemleriyle bunların giderilmesi olarak zaten halen tedavi olarak devam ediyoruz. Son yıllarda aslında gençlerdeki kalp krizi vakalarının sayısındaki artışın en büyük nedeni bir miktar tabii son çalışmalar, yayınlarda da bu değinildi. Sigara ve madde kullanımları, bundan sonra psikojenik stresler, yaşam tarzı değişiklikleri, beslenme alışkanlıkları, gıda takviyeleriyle ilgili bazı alışkanlıkların değişimi, diyet alışkanlıklarımızın değişimi, bunlar genç yaştaki kalp krizlerini maalesef daha erken yaşlara çekti. Yani ileri yaşta görülmesi ya da yaş ortalamasını daha alt seviyelere çekti. Bunun en büyük sebebi bu saydığım parametreler. Birçok faktörün yanında genetik yatkınlık da çok önemli. Genetik yatkınlık ailesel özelliklerle beraber hiperlipidemi, yine kolesterol yüksekliği en sık nedenler arasında. Beslenme alışkanlıklarımızdaki değişikliklerde diyabet ön planda, damar tıkanıklığı için oluşan nedenler arasındaki en başlıca sebep diyabet. Beslenme alışkanlığıyla beraber diyabetin de genç yaşlara doğru düşmesi, genç yaşlarda görülmesi maalesef damar tıkanıklıkları ihtimalini daha da arttırıyor ve bu da daha sonrasında kalp krizi ihtimalini yükseltiyor. Birçok genç hastada biz damar tıkanıklarının tespitinde elimizdeki işte efor testi gibi, sanal anjiyo gibi, bazen de arada kaldığımız hastalarda normal anjiyografi gibi bazı testlerle bunu kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Ama özel bir grup var. Benim özellikle dikkat ettiğim ve hastalara sorguladığım, ailesinde yatkınlık olan, genç yaşta babasında, annesinde veya kardeşlerinde damar tıkanıklığı nedeniyle bir stent öyküsü, bypass öyküsü veya bir genç yaşta bir kalp krizi öyküsü olan hastaların kontrollerini bir miktar daha farklı testlerle yapmakta fayda var. Çünkü gençlerde bazen efor testine yansımayan, işte daha üst tetkikler gerektiren, işte sanal anjiyo gibi veya normal anjiyografi gibi tetkikler gerektiren durumlar olabiliyor. Çünkü bir kısmında gerçekten semptom vermeden, hastaların herhangi bir şikayeti olmadan bu grup son anda bir kalp kriziyle, ani bir göğüs ağrısıyla acillere başvurmak zorunda kalabiliyor. Şimdi tabii bizim için direkt şunu yapmayın demek çok doğru olmaz ama kolesterol içeriği yüksek yiyecekler, işte yağlı yiyeceklerden, kırmızı et ve yağlı kırmızı et özellikle, tarzı yiyecekler. Onun haricinde zeytinyağının kullanımı dışında katı yağların kullanımı olan yiyecekler daha çok kolesterol yükü oluşturabildikleri için bu tarz yiyeceklerin biz tüketimini çok uygun görmüyoruz. Ama bölge maalesef hani bu konuda çok yoğun bir şekilde bunları tükettiği için hiperlipidemi maalesef bölgemizde sık gözleniyor. Bu da damar tıkanıklığı ihtimallerini arttırıyor. Özellikle Şanlıurfa'da kalp hastalığı oranı gerçekten yüksek. Birçok şehre göre beslenme alışkanlıklarının genetik yatkı faktörlerini bir arada düşündüğünüz zaman görme ihtimalinin, yani o genetik faktörün ailesel nüfus sayısının fazla olması nedeniyle genetik beraberliğin oluşturduğu bir grubun fazla olması nedeniyle de bu damar tıkanıklığı, yani aterosklerotik e, koroner kalp hastalığı dediğimiz grupta yoğun bir yatkınlık oluşturuyor. Bu da şehirde yüksek bir oranda damar tıkanıklığını görmemize sebep oluyor. Zaten bu yoğunluk birçok polikliniğimize başvuran hastalardan da hasta yakınlarının hikayelerinden de rahatlıkla anlayabiliyoruz.